on altı milyon insanımızı ilgilendiriyor ama İstanbul'un bir özelliğini de aslında az önce söylemedik.
Lütfen.
O da şu: İstanbul biliyorsunuz bir toplanma merkezi. Yani bütün dünyadan insanlar İstanbul'a geliyor, transfer olabiliyor. Ya da Türkiye'yi gezecek olan insanların ilk durağı İstanbul oluyor. Yani İstanbul'dan geçmeyen insan yok. O bakımdan aslında İstanbul'da alacağımız koruyucu önlemler ya da engelleyici bir takım önlemler Türkiye'yi koruyacak anlamına geliyor. Hı hı. Bu bakımdan İstanbul çok mühim. E, hijyeni önem, önemsiyoruz. E, burada e, dezenfekte işlemlerini önemsiyoruz. otuz dokuz hı hı. ilçeyle e, koordineli çalışmayı önemsiyoruz. Bunlarla ilgili çalışmalarımız yürüyor. E, biz kırka yakın araçla şu anda sahada dezenfekte işlemlerimizi yapıyoruz. Toplu vasıtalarımızı e, tertemiz tutmaya çalışıyoruz. Gün içinde birkaç defa e, dezenfekte işlemi yapıyoruz ama bu arada ne olur? Vatandaşlarımız dışarıya çıkmamaya, ya dışarıya derken toplu ulaşım araçlarının mümkün özellikle e, belli bir yaş üstü vatandaşlarımızın kullanmaması çağrısını yineleyelim.
Aha.
Acil durumlar hariç e, birbirimize teması, e, el sıkışmayı, sarılmayı, öpüşmeyi e, önleyelim. İşte dediğimiz gibi hapşırma, öksürme gibi.
Tabii.
E, bu bağlamda hep beraber e, hassas olursak, acil bir durum hissettiğimizde mutlaka gidelim, e, hekimlere başvuralım. E, bu konuda Sağlık Bakanlığı duyuruları ve e, alarmı vermiş durumdadır. Bütün e, hastaneler bu konuda çok duyarlı.
Aha.
E, bütün bu önlemlerle, işlemlerle, kamu kurumlarının arasındaki sağlıklı iletişimle umuyorum biz bunu e, en az hasarla, en az sıkıntıyla atlatırız diye düşünüyorum.
Güzel. Şimdi efendim bugün şöyle yap.